Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Selamünaleyküm. Getirdiğimiz günden beri 24 saat olmadı gerçi de. Şu an açlar. Dün getirdik, bugün aç bıraktık canlarımı. Burada da açlar. Şimdi oradaki yem rasyonu farklı olduğu için bizim kümesimizdeki yem rasyonu da farklı olacağı için arkadaşlar hepsini birlikte bir sıfırlayalım. Hayvanlara reset atalım istedim. Çok fazla Brahmamız var çünkü burada. Bunları buradan alacağız. Bir dün farklı bir plan yaptık ama şu an tekrardan vazgeçtik planımızdan. Hayvan sayısı ve kalabalık sebebiyle bunları büyük kümeslerin birine alacağız ki orada daha rahat etsinler. Yoksa burada sıkıntı yaşarız diye düşünüyoruz. Şimdi yan tarafı açacağız dedik de vazgeçtik. Bura yine onlara küçük gelecektir. Hem kış sezonu için hem de yaz sezonu için kendilerini rahat hissedebilecekleri bir ortam alacağız. Bunlar yumurtaya çıkana dek de dışarı salabiliriz arkadaşlar. Duruma göre artık bakacağız vaziyete. Hayırlısı olsun. Ve buradaki Brahmalar Emrah Bilgi hattı. Hepsi orijinal, safkan ve dev gibi hayvanlar zaten. Ey size ey. Gold Brahmalar için mutlu oldum arkadaşlar. Çünkü gold'umuz hiç yoktu. Uzun zaman evvel bir tane gold tavuğum vardı. Onu Samet'e ben vermiştim. O tavuğumuz geri döndü. Kendisi güzel Abika Brahma attı. Bir gold'tu. Yumurtadan çıkartmıştık, büyütmüştük. Şimdi de buradalar, görüyorsunuz. Daha detaylı video çekemedim taşırken de şimdi daha güzel gösterebilirim sizlere. <laughs> Gold'ların rengi bir değişik ama çok tatlılar yani görüntü olarak. Şöyle baksanıza tüylerine, maşallah maşallah. Bada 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 bada. Canım benim canım. Brahmalar çok güzel hayvanlar ya. Canınızı yerim. Bekleyin. Bunlar da büyük kafese alacağız bu arada arkadaşlar. Şu an babam gitti bunlara yem hazırlıyor ama öyle basit yemler değil. Özel böyle karışımlı, bekmezli falan güzel bir şekilde besleyici bir yem getireceğiz. 401 kullanıyoruz. Halen daha bitmedi bizim stoklar. Bu da bitince farklı bir markaya geçeceğim. Yem markası. Bakalım hele neler olacak. Brahmalar konusunda da yeni kafesimiz karşıda. Gidip oraya da hatta birlikte bakalım isterseniz. Ya uzun bir süre olacak bizim için. Yani bu eşantiyon gelişti. Tamamen sürpriz oldu bizim için bu Brahma işi arkadaşlar. Hiç aklımda bile yoktu. Samet aradı. Dedi abi böyle böyle. Ben de dedim o zaman gelip alalım. Hem senin işin görülsün hem de Harikalar Diyarı'na tekrardan bir Brahma sokmuş olalım. Brahmalar biliyorsunuz normalde bizim kümesimizde olmuyor arkadaşlar. Şimdi onu da konuşmak lazım ama olmuyor. Bizim burada beceremedik. Adam akıllı bir üretim yapamadık, çoğaltamadık ama nasip kısmettir. Rabbim böyle bir part nasip etti. Gittik getirdik. 8+2 şeklinde bir Brahma partımız var şu an arkada. Bunların hepsini şimdi büyük kafese alacağız. Hayvanları burada bir besleyeceğiz. Hatta babamın yanına doğru bir gidelim. Bakalım babam ne yapıyor? Yem hazırlayacağım dedi. Yemlere bakalım. Biz Blue Brahmaların kafesini boşaltıp oraya bu light'ları almayı düşünüyorum. Yani her zamanki Brahmaların yerine. Oraya aldıktan sonra da Blue'lar şu an mesela dışarıda. <laughs> Tüyden de halen daha çıkamayan hayvanlarımız var arada. <laughs> Şimdi Blue'lar zaten alıştı. En azından sürü içerisindeler yani. Karışık sürüye karıştılar abi Blue Brahmalarımız. O yüzden şimdi Blue'ların yerine boş boşuna kafesi işgal ediyorlar Blue'lar. Light'ları buraya yatırırız abi.
Lan horozu yok ha neymiş?
Sürüye. Ortamı sarmışlar iyi. Ray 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 ray. Şimdi burayı temizliyor abi. Güzelce. Büyük Brahmalar buraya taşırız. Bugünkü işimiz bu zaten. En büyük işimiz de oydu. Şu dışkıları alayım. Dışarıdan hayvan gelince şey olur. Şimdi şöyle bir şey var. Her kümesin bakterileri farklıdır arkadaşlar. Bizim kümesteki bakterileri yeni getirdiğimiz tavuklarımız kaldıramayabilir. Onlar bağışıklık sistemleri kendi kümeslerindeki virüslere adapte olmuşsa bizim kümesimizde farklı bir bakteri denk gelirse hasta eder. O yüzden mesela dışarıdan tavuk getirmek kümese tehlikelidir aslında. Ama biz şimdi kafesten kafese aldığımız için çok da sıkıntı değil. Şu hayvanlarımızın dışkılarını alayım. Buna da küçük de bir dezenfektan yaparız zaten. Gübremiz de ya. İyi gübre var burada abi. Orijinal Brahma gübresi. <laughs> Evet. Ama bu sepet boşuna duruyor burada. Ne şimdi? Mantığı bile yok sepetin ya. Bizim Brahmalar ancak burası paklar abi. Bu ara tavukçuluk üzerine, hele de cins tavukçuluğu üzerine birçok sektör bitti. Yani herkes artık yumurta tavukçuluğuna dönmeye başladı. Zaten pahalı bir ortam olduğu için süs tavukçuluğu hobi birazcık azaldı maalesef. Hobi yapan sayısı çok az. Düştü kimse. İnsanların ilgisi kalmadı hobiye ya.
Ama o ilgiyi artıracak inşallah. Türkiye'mizde tavukçuluk güzel yerler gelecek. Kazandırmamız lazım. Ülkemize bu değerleri kazandırmamız lazım. En azından arkadaşlar. Yani ben her zaman diyorum, şu an ona çabalıyorum. Çok fazla projeye imza attık. Yeni projelere de imza atmaya çalışıyorum şu an. Sektörümüz biraz ölü olabilir. Gerçekten de zor bir sektör bizim sektörümüz. Çünkü kategorinin kitlesi belli, az. Ama ben pes etmedim, devam ediyorum. Yani şu kümes hayvancılığına ve hayvanlara verdiğimiz emek, videolar, birçok şekilde uğraşıyorum biliyorsunuz. Çok emek verdim. Blog sitelerim, şimdi e-ticaret sitemiz, her şey arkadaşlar. Elimden geldiğince kümes hayvancılığını birçok kişiye taşımaya çalışıyorum. Yani ülkemizde bu değeri adam akıllı kazandırmak istiyorum. Ama gerçekten işimiz çok zor bu konuda. Kümes hayvanları kategorisi gerçekten çok dar bir alan. İnsanlar çok bilmiyor, anlamıyor, anladınız mı? Sıkıntı büyük o yüzden. Şöyle şunları da alayım da.
Ne yaptın oğlum?
Light'ları buraya taşıyak. Burada açak kapıyı açsınlar, içicin dursunlar burada.
Koltuklar orada dursun da o ufak Şey kırmızı He.
Kotlar dursun ha. Mantıklı. Tavşanlara ot verdik mi?
Yok oğlum sen onu.
Sen orayı yapana kadar ben o şeyi halledeyim. Tavşanları halledeyim. Bizim camiada, tavukçuluk camiasında çok eksik şeyler var. Ya buraya verdiğim emeği, hayvanlara verdiğim emeği, sosyal medyada verdiğim bütün emeği başka bir sektöre verseydim şu an belki bambaşka bir noktadaydım. Ama arkadaşlar ben sevdiğim işin üstüne yoğunlaştım ve bu kümes hayvancılığını Türkiye'ye tanıtacağım. İnsanlara bu işi öğreteceğim ve hayvan sevgisi nasıl olur, tavukçuluk nasıl olur anlatıp göstereceğim. Her şekilde bir şekilde tüp de bu da herhalde şey bu. Bir şekilde bu sektörü ülkemizde popüler bir hale getirmemiz lazım. Hobicilik artmalı, tavukçuluk artmalı, kümes hayvancılığı ve doğallık artmalı arkadaşlar. Bunun için de elimden geleni yapacağım. Burada da halen de her sene de aynı şeyleri söylüyorum zaten. Ben buradayım, sizinle birlikteyim arkadaşlar. Sizlerden tek istediğim ister bize beğeni atma, başka bir şey değil. Tabii benim gibi emek veren çok fazla arkadaşımız var. Gerçek hayvansever olarak yani. <laughs> Zaten siz biliyorsunuz benim iletişimlerimi, kimle ne takıldığımı, konuştuğumu falan. Baba bunun şeyi yok, tepesi yok. Ha? Bunun tepesi yok.
Adam var oğlum.
Bu tüpün tepesi yok. Tepe ayrı mı duruyor? Bulamadım, bilmiyorum. Ay benim güvercinlerim mi çıkmış? Ha? Ay ne <laughs> Tavşanların otunu verelim de. Ya şura var ya, muhteşem oldu ya. Hele böylesine kekleri içeri alalım. Bak nasıl fıçı fıçık dolanacaklar. Fasulyeler halen bitmedi. Fasulyesi iyi olur. Yani mısırımız da var. Mısır, fasulye bu ara bayağı bir hayvanlarımızın keyfi yerinde abi. Tavşanlar var ya, mıncık mıncık takılıyorlar. Değil mi çocuklar? Burada ev artıkları alanımız. <laughs> Bir orada var, bir de burada var. Böyle günlük veriyoruz işte. Buradan mesela 2 sap mısır alalım. Böyle uzunca iyi olmuş. Mısırların saplarını da yer şeyler. Tavşanlarımız.
Şöyle bak. Şuradan da birazcık şey alırız. Fasulye. Aha. Zayi olmadan bu fasulyeleri de halletmemiz lazım. Yazıktır. Evet. Aldım gidiyorum. Yani velhasıl kelam bu sektörü hep birlikte büyütmeliyiz arkadaşlar. Canınızı yerim. Ben bütün elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sizlerin de desteğiyle inşallah başaracağız. Hadi bakayım. Size ben fasulye versem mi kuşaklar? Bu mısırları size vermeyeceğim bir. Sizin mısırınız var zaten. Birazcık fasulye verebilirim size. Al bakayım. Şöyle yapalım. Bunlara biraz fasulye verelim. Çıkmayın. İçerisi de içeriye inşallah. Alın çocuklar. Size fasulye. Fasulyenin ne hikmetse sevirler. Şöyle. Yiyin bakayım. Geri kalan ünite. Tabii ki. Ha bunlara kuşlar orada bir sürü fasulye var ha. Siz onlar yesenize. Pardon. Pardon arkadaşlar. Oba. Tavşanlara bunları verdiğim zaman sabahları akşama dek kalmıyor ha. Hepsini yiyip çıkartıyorlar. Maşallah. Damızlıklarım bunlar benim var ya. Bunları çok severim. Dur şimdi. İçeri atalım. Burada uzunlamasına bir tavuklara şey. <laughs> Tamam la. Onu da size haydi. Haydi cineyiz. Maşallah maşallah. Seviyor ha. Tavuklar da seviyor fasulyeyi. Oğlum seversiz baştan desenize ya. Gel bakayım. Bak ne yapalım. Fasulye ya bu. Şöyle şuraya saralım yiyin. Şimdi diye siz abi niye sarıyorsan da kolay koparsınlar diye. Sizden sarmaşık. Şöyle ha. Tutup çektikleri zaman gagalarıyla kolay kopsun. Olmaz bu kızlar. Gel. Orada siz yiyemezsiniz onu adam akıllı. Şöyle sarmaşık zaten bu. Hem de size satmış olursunuz. Tamam bu dursun haydi bakayım. Güzel olmadı mı? Süper oldu abi. Light Brahmalarımız şu an bildiğiniz derleniyorlar. Zaten bugün tek işimiz bu. Önce dedik ki, dün dedik ki bak burayı açacağız. Bütün Brahmaları buraya alacağım ya, vazgeçtik arkadaşlar. Sabahtan tekrardan babamla kahvaltıda konuşurken dedik ki yok ya. Yani burası Brahmalar için uygun değil, bir de hayvan çok. 3 tane olsa sıkıntı yok ama hayvan sayımız çok olduğu için vazgeçtik. Bir de zaten karşıda bir sürü kafesimiz var. Gereksiz olacaktı. Burayı belki başka bir hayvan için değerlendiririz ileride. Şimdi Gold Brahmalara <laughs> yem verdik ama Light'lar halen daha bekleyecek.
Sabredecek ve yemeyecekler. Kursaklarındaki bütün yem bitmek üzeredir şu an muhtemelen. Yeni yerlerinde yeminle vereceğiz hayvanlara. Dikkatli bir şekilde. Değil mi benim canlarım? Yalnız goldlar iyiymiş. Goldların birinci kalite, light'lar da birinci kalite. Muhteşem hayvanlar inşallah. Karşı tarafa alalım. Belki şöyle söyleyeyim, burada gördüğünüz hayvanlarda sahiplendirme yapabilirim arkadaşlar. Web sitemizi takip etmeyi unutmayın. Kümesçim.com adresinden takip edebilirsiniz. Bütün stokları haberiniz olsun. <laughs> Ya ben çok sevdim sizi ya. İyi ki de bak şey almışım, düşürtmüşüm şu fasulyeleri. Şimdi hayvanlar ne kadar tatlı tatlı yiyorlar. Baba tamam mıyız? Ha, tüp buradaymış zaten.
Tüp burada mıyım şöyle? Ha. Bu koltuklarda karıştırsak ya ne olur?
Goldları mı?
İşte o şeyler blue'ları.
Light'larla olmaz ya.
Olmaz mı?
Çok kalabalık var zaten, buraya 8 tane ancak sığacak. Ben de karıştırdım.
İkiye böleceğim ya yazın.
Evet, bütün mikroplar öldü abi. <laughs> Bunlar işte burada dursun. Bunlara yeri bulduk ha. Bunlarla beraber takılsınlar. Ne de olsa artık anlaşmaya başlamışlar. Olur. Burası olur onlara. Karışık sürü var zaten burada da. Şu horozum var ya, çok güzel olacak. <laughs> Buna da bir isim takalım mı arkadaşlar? Buna bir isim bulalım mı bu kerataya? Çok güzel bir horoz oldu da. Ne kadar taksam böyle demin bir dilimin ucuna geldi bir şeyler, sonra gitti. Şöyle bir bakayım tipine, vaziyetine. Neler yapıyor.
<laughs> Koptacağız Serdar. <laughs> Yok yok. Dur bakayım. Şu da çok güzel ya. O da bunlardan zaten. Bunlar hepsi Wyandotte kırması bu arada. Sultan karışımlı falan. Oğlum size isim bulamadım. Şuna da şuna da isim lazım. İki tane horozumuz var zaten. Bulun. Hep birlikte takılalım. Size Hades'i göstereceğim. Durun. Sen kuyuklayım ben. Yarın size Hades'i göstereyim. Hades. Gel oğlum bakayım. <laughs> Seni gidi dilli seni. Şu horozumuzun yeni ismi arkadaşlar Hades oldu. Haberiniz olsun. Yani anlayacağınız yorumlarınızı değerlendiriyorum. Güzel ve hoşuma giden yorumlar olursa böyle böyle farklı farklı istiyorum yani. İsim takacaksanız hayvanlarımıza takabilirsiniz. Eğer hayvana bakarım karakterine uygunsa sizin dediğiniz ismi de takarız arkadaşlar. Siz rahat olun. Şimdi yavaşça Brahmaları karşı kümese taşıyalım isterseniz. Babam dezenfektanı bitirmiştir muhtemelen. Yakarak dezenfektan en etkili dezenfektan yöntemlerinden biridir. Hiçbir şekilde bakteri ve hiçbir şey kalmaz ortamda. Tavuklarınız için de sağlıklı bir ortamdır. Yani yakarak da şeyi her yerde yapabilirsiniz. Yemlik temizliğinde ve birçok her şeyde. Aklınıza ne gelirse. İşte şimdi işlemimize başlayabiliriz. Dün hayvanları getirdik. Bugün ikinci değişim yapacağız. Kafesten kafese alıyoruz sürekli. Ne bileyim inşallah hastalanmadan bir yerlerini değiştirsek. Gerçekten de şu an sıkıntılı durumlardayız abi. Canlarım benim. Şimdi yeni yere gidiyoruz çocuklar. Hazır mısınız? Hem buradan daha güzel olacak. Horozum benim, gel. Gel aslanım benim, gel maşallah maşallah. Gel bakayım sen. Sen gel bakayım sen ne yapıyorsun ya? Bu hayvan acıkmış zaten. Şöyle bir bit kontrolü yapalım. Gayet iyisiniz. Şunu bir götürün bir tane diyeyim bismillah. Ondan sonrası gerisi kolay. Gerisini toplu toplu alacağım nasip olursa. Hadi bakayım. Acıkmışlar. Kursaklar var ya boşalmış komple, sadece su var kursaklarında. Çok iyi. Bu önemli bir şey. Hayvanlar şu an bütün besini bitirmiş. Su ile sindirim sistemlerini rahatlatmış olmalılar. Sadece su olduğu için. Şimdi yiyecekleri yemişse suyla karışacağı için midede, daha doğrusu kursakta daha rahat sindirim olacak. Evet, ilk horozumuz geldi. Niye içeri? Yesinler. Haydi bismillah. Haydi aslanım benim.
İçeri boş, içeriden dışarı.
Öf. Git. Kapıya kaçarlar bak buradan. Ha yok, acıkmış zaten. <laughs> Evet. Şimdi hepsini alabilirim. Öyle hiç hazırlıklı değildim bir Brahma için. Öyle Samet arayınca birdenbire gelişti her şey. O yüzden şaşırdım. Yeni evcil hayvanlarım beni hem mutlu etti hem şaşırttı abi. Gel. Sabahtan beri su içiyorsunuz uşaklar. Bir durun ya. Bir dur, tamam anladık tamam.
Deriri. <laughs> Hele tavukların dizilme şekline. Aynen. Kuşum sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Hoş geldiniz çocuklar Harikalar Diyarı'na. Sizi şimdi güzel, en güzel kümeslerimizden birine götürüyorum, tamam mı? Orada var ya keyfinize keyif katacaksınız. Eşinmak isterseniz eşinirsiniz. 3 gün 4 gün duracaksınız. 4 günden sonra da sizi bahçeye salmaya başlayacağım. Tamam mı çocuklar? Bahçe daha da güzel olacak sizin için. Otlar, çimenler, takılın, eğlenin, ne isterseniz onu yaparsınız. Okey, anlaştık. Şimdi o yüzden aranızdan birine daha ihtiyacım var şu an. Öyle şey yetmeyeyim. Tabii sen bir dur la, bu horoz nasıl huysuz çıktı ya? Nasıl huysuz bir horozsun ya? Ha? Nasıl huysuz bir horoz çıktı? Tamam almıyorum. Birini daha götürecektim de olmadı. Bunu bir götürün, babama diyeyim beraber gelip alalım. Yoksa bitecek gibi değil. Bunun kursağı da full su dolu. Çok iyi. Bu çok fazla su içmişsin bu arada. O beraber Allah bir şey yapamıyorum. Çok kargaşa çıkır. Yiyin yemiz haydi. Yok ayakları. İyi de biraz acıkmışlar bir de. <laughs>
Kapım yok mu?
Abi öldüm, hızlı hızlı yatırak da. Bana ver baba, elime dizim. Bir.
Bu iki.
Ver baba.
Yeter oğlum.
<laughs> Ya bir dur da kudik.
Yeter yeter ama da.
Ha aynen zaten. Hemen 3 tane hanım götürüyorum. Susadık çeşmeye dilini varmaz olaydım. Arkadaşlar ama şu sağımdaki şuradaki tavuk çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı bir hayvan. İnşallah böyle de devam eder. Dininay. Geldik. Hadi bismillah. Kalkın. Kalkın çocuklar. Kalkın. Hadi bakayım. Kalk. Şşt. Şşt. Hele. Ha giderler zaten bunlar oraya. Hadi. Hadi gidin. Çocuk burada da daha var mı?
Sonra iki tane daha var.
Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Hadi gidiyoruz. Yeni kafesiniz hayırlı olsun. Goldları da biraz dursunlar bu tarafta. Üçüncü kafese falan alırız. Pamuğun kafesinin orası boş kalacak çünkü. Evet. En mantıklısını yapacağız. Güzel olacak.
Şimdi oldu. Bu ne bu?
Bunu da o şeye koyayım ki. Bunlar. Bunda olur ki yapalım.
Yani. Böylece yerlerine çok güzel yakıştılar. Maşallah. Harikalar Diyarı'na hoş geldiler. İnşallah sağ salim yumurta almak nasip olur ilerleyen zamanlarda. Temennimiz o yönde en azından. Çok tatlı hayvanlar. Light'ları bayağı özlemişim. <laughs> Daha bir ay olmadı kümesten çıkartalı ama özletiyorlar kendilerini. Brahma değişik bir hayvan. Sevdiriyor, özletiyor ve çok tatlı. Uysal dolmalarıyla birlikte insana yakınlıkları falan derken bayağı insan etkileniyor bu durumda. Maşallahları var, ne diyeyim. Neyse ki bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Bu tarz videoları sevdiyseniz, hoşunuza gittiyse videolarımızı beğenmeyi unutmayın ki arkadaşlar sürekli bu tarz videolar sizlere atayım ve çekelim. Brahmalar Harikalar Diyarı'na geldi. Bir daha çıkar mı bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Fazlalık olursa bunlardan sahiplendirme yapmayı düşünüyorum tabii ilerleyen zamanlarda ama şimdilik tutacağım biraz. Bunlar birinci kalite, birinci sınıf hayvanlar bu arada. Zaten kalitesi belli, göstermeye de gerek yok. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizimle olun, mutlu olun. Hoşça kalın. Bay bay.